Kentin tek şemsiye tamircisi olarak bilinen Ali Osman Aydın, Ömer Ağa Mahallesi Akça Cami Caddesi'ndeki dükkanında yıllardır çalışmalarını sürdürüyor. kırk iki yıldır açtığı iş yerinde hem şemsiye tamiri hem de satışı yapan Aydın, mesleğini kentte sürdüren son ustalardan biri olarak dikkat çekiyor.
Yaparız. Sıkıntı yok. Ama bırakmaz lazım tabii. Yaparız efendim. Bir iki güne kadar çıkarız inşallah.
Eskisi gibi şemsiye tamiri ve satışı olmadığını söyleyen Aydın, sadece yağmurlu zamanlarda az da olsa yoğunluk oluştuğunu söyledi. kırk iki yılının küçük bir dükkanda geçtiğini söyleyen Ali Osman Aydın şöyle konuştu.
kırk iki yılımız evet burada geçti. Ee, biz burayı tabii biz devraldığımız zaman bir orada yine bu işi yapan ustamız vardı. Biz ondan e, işi öğrendik. Öyle de devam ediyoruz işte yani. Bu işi yapan çok biri yok zaten. Önceden de yoktu. Şimdi zaten yok. Yani bu işe böyle hani şimdi zaten gençler çok da böyle istekli ve arzulu tamir olayına çok da şey yapmıyorlar. Yani istek ve arzu göstermiyorlar yani. Ee, işte biz yıllardan beri devam ettiğimiz için de aslında hani biz de artık belki mesleksel olarak hani yaş olarak da işin sonuna yaklaştık ama yani yine de devam ediyoruz yani. Ee, ama bu işi yapan çok fazla biri yok. Yok zaten böyle hani revaçta da bir meslek değil zaten şemsiye. Çünkü yağmur yağarsa sizi hatırlıyorlar. Yağmur yağmazsa sizi hatırlayan yok. Al işte usta bunu da öğret denilen bir genç, bir çocuk, biri yetiştirilecek biri olmadı. Yok, benim çocuklar da zaten bu işi sevmiyorlar. Çok da sevmiyorlar, onun için yok. E, şemsiye e, alınıyor, tamir eskisi kadar yoğun değil. E, satış da oluyor, tamir de oluyor. E, yani e, ama e, tabii şey yok. E, ta, eskiden tamir çok yoğundu. Yani o seksenli doksanlı yıllarda yani biz tamir yapmaya yetiştiremezdik. Birkaç kişi çalışılırdı. Ama şimdi tek benim, ben de artık yetiyorum yani. Aynen.
Şemsiye parçalarının artık yurt dışından geldiğini ve bulmanın zorlaştığını vurgulayan Aydın, şu anda şemsiyelerin hepsi ithal. Genelde Çin malı ithalatçılar tamir parçası getirmiyor. Biz ne bulursak onunla tamir ediyoruz dedi.
Biz parça bulamıyoruz. Yani şu anda şemsiyelerin hepsi yurt dışından, ithal, yani daha Türk, Çin malı. E, Çin malı olduğu için de e, ithalatçı firmalar çok fazla tamir parçası getirmiyorlar. İşte biz kendimiz burada neler bulursak, bir de yılların birikimi var. Gerçi o zamanki tamir parçaları da şimdiki tamir parçaları aynı değil. Şemsiyeler aynı olmadığı gibi tamir parçaları da aynı değil. Zaten yani bir kısmını böyle hani kendimiz işte uyduruyoruz, yapıyoruz. Bir kısmını da parça olarak işte İstanbul'dan öyle bulabildiğimiz kadar buluyoruz. Teliydi, işte makarasıydı, direğiydi falan, kumaşıydı. Yapmaya çalışıyoruz işte yani. Müşterilerimiz e, dediğim gibi tekrar tekrar yes, sade yağmurda gelmesin. Hatta şunu da diyorum ben. Sadece tamirde bizi hatırlamasınlar. Terlik lazım olduğu zaman da gelsinler bizi terlikte de takviye etsinler ki bizim ayakta durmamız kolaylaşsın.